Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Veririm, vermem. Tekrar okuyalım. Veririm, vermem. Tekrar okuyalım. Veririm, vermem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Sıvarım, sıvamam. Tekrar okuyalım. Sıvarım, sıvamam. Tekrar okuyalım. Sıvarım, sıvamam. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Çeviririm, çevirmem. Tekrar okuyalım. Çeviririm, çevirmem. Tekrar okuyalım. Çeviririm, çevirmem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Savunurum, savunmam. Tekrar okuyalım. Savunurum, savunmam. Tekrar okuyalım. Savunurum, savunmam. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Deviririm, devirmem. Tekrar okuyalım. Deviririm, devirmem. Tekrar okuyalım. Deviririm, devirmem. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Savaşırım, savaşmam. Tekrar okuyalım. Savaşırım, savaşmam. Tekrar okuyalım. Savaşırım, savaşmam. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Sevinirim, sevinmem. Tekrar okuyalım. Sevinirim, sevinmem. Tekrar okuyalım. Sevinirim, sevinmem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Övünürüm, övünmem. Tekrar okuyalım. Övünürüm, övünmem. Tekrar okuyalım. Övünürüm, övünmem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kovarım, kovmam. Tekrar okuyalım. Kovarım, kovmam. Tekrar okuyalım. Kovarım, kovmam. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kovulurum, kovulmam. Tekrar okuyalım. Kovulurum, kovulmam. Tekrar okuyalım. Kovulurum, kovulmam. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kıvırırım, kıvırmam. Tekrar okuyalım. Kıvırırım, kıvırmam. Tekrar okuyalım. Kıvırırım, kıvırmam. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Evlenirim, evlenmem. Tekrar okuyalım. Evlenirim, evlenmem. Tekrar okuyalım. Evlenirim, evlenmem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Sivriltirim, sivriltmem. Tekrar okuyalım. Sivriltirim, sivriltmem. Tekrar okuyalım. Sivriltirim, sivriltmem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Varırım, varmam. Tekrar okuyalım. Varırım, varmam. Tekrar okuyalım. Varırım, varmam. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.